Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şeyin bu bölümünde kadın sağlığı ve tüp bebek köşesinde bu hafta kadınlarda rahimlerden kaynaklanan üreme sağlığı ile ilgili problemleri, çözümlerini ve tüp bebek tedavisi konusunda merak edilenleri konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Aret Kamar bilgi verecek. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sevgili izleyiciler, şu an bir tüp bebek merkezinin kalbi olarak nitelendirilen embriyoloji laboratuvarının içindeyiz. Sohbetimizi buradan yapıyoruz. Böylelikle hem Türkiye hem de Avrupa'nın ve dünyanın dört bir yanından pek çok kişi bir tüp bebek laboratuvarının kalbi olarak nitelendirilen embriyoloji laboratuvarının içini de görebiliyor. Önce çok teşekkür ediyorum bize merkezin, evet aynen sizlere ve embriyoloji laboratuvarınızın sorumlusu Sevil Hanım'a da çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Embriyoloğumuza da teşekkür edelim. Evet.
Bize çok önemli bu yerin kapılarını açtınız.
Evet.
Şimdi gelelim bugünkü programımızın konusuna. Kadınlardan ve erkeklerden kaynaklanan kısırlık olgularının oranları nedir? Kadınlarda rahimle ilgili ne tür problemler kısırlığa yol açabilir? Kadınlardan kaynaklanan kısırlık olgularında rahimle ilgili problemlerin yaygınlığı nasıldır?
Şimdi kısırlık sebeplerine bakacak olursak eskiden şöyle derdik. %40'ı işte kadınlarda, %40'ı erkeklerde, %20'si her ikisinde birden problem var. Ama şimdi biraz çevresel faktörlerle, birazcık fast food ve fazla kilolu olmakla, biraz sigarayla bağlantılı, biraz da belki yorgunlukla bağlantılı, belki stresle etkiliyor. Bir sürü şeyle bağlantılı olarak erkeklerdeki kısırlık birazcık daha ağır basmaya başladı. Yani şimdi çocuğu olmayan çiftler bizim çocuğumuz olmuyor diye doktora gittiklerinde eskiden genelde herhalde bu kadın hamile kalamıyor gibi bir düşünce hasıl oluyordu ama şimdi öyle değil. Şimdi sperm tahlili yaptırdığınız zaman genelde erkeklerin spermleri olması gerekenden biraz daha düşük, orta seviyede ya da çok çok düşük çıkabiliyor. Dolayısıyla ibre birazcık erkek kısırlığı daha fazla haline gelmeye başladı. Şimdi kadınlarda tabii bir sürü sebep var çocuğun olmaması için. Bir tanesi tabii en önemlisi yumurtlama bozukluklarıyla ilgili olan problemler. Diğeri tüplerin problemleri. Bir kısmı da rahimle ilgili problemler. Şimdi zaten kadının hamile kalabilmesi için 3 tane şey gerekiyor. Kadın yumurtlayacak, Yumurtayı tüp alacak, rahmin içerisine getirecek. Rahim de o bebeği 9 ay barındırmaya elverişli olacak. Dolayısıyla rahim iyi olmadığı zaman siz istediğiniz kadar tüp bebek yapın, o çift hamile kalmayacaktır. Rahimde ne olabilir? Rahimde doğuştan gelen şekil bozuklukları olabilir ki bu hemen hemen tedaviye başvuranların %5'inde bulunuyor ama az ama çok bir şekilde. İşte rahimi etkileyen büyük miyomlar olabilir. Rahmin içerisine doğru büyümüş miyomlar olabilir. Küçük oldukları halde gebeliği etkilerler. Rahmin içerisine doğru büyümüş polipler, rahimin iç tabakasına oluşan polipler olabilir. Doğuştan gelen perdeler olabilir. Rahimin yapısını bozan her şey, anatomik pozisyonunu bozan her şey olabilir. Bir de rahmin iç tabakasını döşeyen endometrium dediğimiz bir tabaka var. Bu endometrium tabakasının bebeği barındırabilmesi için belli bir kalınlığa gelmesi gerekiyor. Aynı yastığın üzerine yatan bir bebek gibi düşünün. 7 mm ve 8 mm'nin altındaysa bu tabakanın kalınlığı, ki bazı kadınlarda hiçbir sebep yok, tek sebep bu. Rahimin içinin yeterli kalınlaşmaması. O bebeğin oraya tutunmasında ve onun büyümesinde sıkıntılar oluyor. Ne oluyor? Zor hamile kalıyorlar. Gebe kalınca bazen düşük yapıyorlar, bebeği büyütemiyorlar. Ama 12-13 haftaya geçirdikleri zaman güzel güzel doğurabiliyorlar. Dolayısıyla bizim için rahim çok önemli. Biz tüp bebek tedavisine başlamadan evvel her zaman bir rahim filmi çekiyoruz. Rahim filminde tüplerin açık olup olmadığını değerlendiriyoruz. Erkeğin spermine de bakıyoruz. Kadın zaten düzgün adet görüyorum diyorsa yumurtlaması düzgündür. Düzgün adet görmüyorum diyen kadının da yumurtlaması düzgün değildir. Bunun zaten anlaması çok zor değil. Ondan sonra tedaviye başlayacağımız zaman bizim için rahim önemli. Dediğim gibi biz neticede yumurtayı alacağız, spermle birleştireceğiz, bebek yapacağız ama en önemli aşama o bebeği rahmin içerisine nakledeceğiz. Orada tutunup da büyüsün, 9 aylık olsun, çıksın diye. Dolayısıyla biz tedaviye başlamadan evvel rahimde bir problem varsa onu mutlaka görüp çözmek zorundayız.
Peki eğer rahimde bir problem varsa çözümü nasıl oluyor?
Şimdi rahimde ne gördüğünüze bağlı ama genelde problemlerin çoğu histeroskopi dediğimiz işlemle oluyor. Histeroskopi bir kamera yardımıyla rahmin içerisine bakma yöntemidir. Tabi normalde rahim bir boşluk şeklinde değil. Rahim duvar duvara birbirine yapışık şekilde duruyor. Elastik bir organ. İçine bebek girdikten sonra genişliyor, büyüyor ve o bebeği de 9 ay barındırabiliyor. Biz rahimin içerisine girdiği zaman görüntü sağlayabilmek için optik sisteme ihtiyacımız var görmemiz için. Işığa ihtiyacımız var çünkü karanlık. Bir de oraya açmaya ihtiyacımız var, genleştirmeye ihtiyacımız var. Onu da belli sıvılarla yapıyoruz. Rahmin içerisine giriyoruz. Işıklı bir kameralı sistemle sıvıyı da içeriye veriyoruz. Rahim bir oda Şekline geliyor. Rahmin içerisindeki problemi görüyoruz ve ona göre işte perde varsa perdeyi kesiyoruz. Miyom varsa miyomu tamamen çıkartıyoruz. Polip varsa polibi alıyoruz. Yapışıklık varsa yapışıklığı düzeltiyoruz. Ya rahim ağzında bir sıkıntı varsa spermin içeriye girişini etkileyen onları yok ediyoruz. Ve rahmi hamile kalmaya, bebeği büyütmeye hazır hale getirmeye çalışıyoruz.
Şimdi bunları hep histeroskopi ile yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki anestezi nasıl oluyor histeroskopide?
Histeroskopide çok basit bir anestezi veriliyor. Böyle hani çoğu zaman çok uzun sürmeyecek bir cerrahi ise bazen uzun sürüyor. Birkaç tane miyom oluyor. Onları almak zaman alabiliyor. O zaman entübasyon dediğimiz işte solunum yollarına sıvı kaçmasın, tükürük kaçmasın diye bir sokulan ve nefes alıp vermeyi kolaylaştıran bir şey var. O daha uzun anestezilerde kullanılıyor, tercih ediliyor. Genellikle histeroskopiyi çok basit, koldan böyle bir ilaç vererek kadının bir 5-10 dakika uyumasını sağlayarak yapabiliyoruz. Ofis histeroskopi dediğimiz bir alet var. Onların kalınlıkları çok ince. Genellikle rahim ağzını açmadan bile rahim içerisine girip işlem yapmamıza müsaade ediyorlar. Ama onların çapı çok ince olduğu için onlarda normal operatif dediğimiz geniş sistemler kadar görüntü geniş alanlı olmaz. Dolayısıyla gerekli durumlarda anestezisiz bile sadece o minik mini histeroskoplarla girilerek işlem yapılabiliyor.
Vajinal ultrasona yakın bir yöntemle herhalde değil mi?
Aynı rahim ağzından giriyorsunuz, yine sıvı da veriyorsunuz ama rahim ağzını genişletmediğiniz için kadın hiçbir ağrı hissetmiyor. Doğal yollardan giriyorsunuz, problemi çözüp çıkıyorsunuz.
Şimdi ben miyomlara gelmek istiyorum. Miyomu olan pek çok kadın var. Bunlar içinde bazılarının siz üreme sağlığına olumsuz etki yaptığını söylediniz.
Evet, etkiliyor.
Hangi miyomların ameliyatla çıkartılması gerekiyor? Ve her miyomu histeroskopiyle mi çıkartıyorsunuz? Bazen karından yapılan laparoskopik yöntemlerle de çıkartılması gereken durumlarda oluyor mu?
Miyomların temel olarak 3 tane yerleştiği yer var. Ya rahimin içindedir, yani bebeğin yerleşeceği yerdedir. Ya rahimin duvarının içerisindedir. Ya da rahmin dışına doğru, yani karın boşluğuna doğru büyümüştür. Yerleşimlerine göre de isimler alıyor. Rahim içerisinde büyüyenler submuköz miyom deniyor. Rahim duvarında olanlar intramural deniyor. Ötekilerine subseröz deniyor. Şimdi rahim içinde olan miyomlar aynı spiral gibi görev görürler. Orada bir şey vardır. O bir şey sizin oraya bebeğinizin yerleşmesini engeller. O zaman boyutun hiç önemli değil. Yani bir santim de olsa rahim içerisine doğru bir büyümüş miyom mutlaka alınmalıdır. Ve rahim içerisine doğru büyüyen miyom aşağıdan rahim içerisine girdiğimizde histeroskopla görünebildiği için histeroskopla alınabilir. Çünkü rahmin içerisine girdiğinizde miyomun ne kadar rahmin içerisine girdiğini göreceksinizdir. Başlayacaksınızdır oradan yavaş yavaş çıkarmaya ve dibine kadar tertemiz edeceksinizdir.
Duvar içinde olan miyomlar, yani rahim içini etkilemiyor ama duvarın içinde bir miyom var. Eğer rahimin şeklini şemalini çok büyütecek, bozacak şekilde değilse 6 santime kadar ameliyat edilmeyebilirler bile. Rahim dışına doğru olan büyüyen miyomlar da rahmin hareketini hiç etkilemedikleri için rahim dışına doğru büyüyorlar adı üstünde, genellikle alınmaz. Bunun dışında rahim duvarında rahim dışına doğru büyümüş 6 santimin üstünde miyomlar varsa onların sağlık anlamında alınması gerekir. Ama rahim içine doğru büyümediyse miyom, histeroskopla girdiğimizde tabii ki görmeyeceğiz. Görmediğimiz zaman yani şu duvarın üstünde gibi oluyor. O zaman onları laparoskopiyle almak gerekiyor. Yine karnın içerisine giriyorsunuz, karnı şişiriyorsunuz, miyomları görüyorsunuz. Aynı açık cerrahide olduğu gibi miyom olduğu yerden çıkartılıyor. Çeşitli aletler kullanılarak ve çıkardığınız yeri de dikiyorsunuz, tamir ediyorsunuz ve hastayı aynı gün evine de yollayabiliyorsunuz.
Kapalı ameliyatın, laparoskopik cerrahinin ne gibi avantajları var? Şu an ekran başında bizi izleyen Türkiye'nin dört bir yanında ve özellikle Avrupa'da da pek çok hasta olabilir. Türkiye'ye gelmek isteyebilirler. Bir miyom ameliyatı için Türkiye'ye geleceklerse ya da tüp bebek tedavisi için ne kadar zamanlarını ayırmaları gerekiyor?
Şimdi tüp bebek tedavisi bir süreç.
Evet.
Yumurtanın büyütülmesinden başlanıyor. Aşağı yukarı bir 10-12 gün kadar bir iğne tedavisi var. İğne tedavisinden sonra yumurtalar istenilen boya geldiğinde hormon sonuçları yumurta boylarıyla örtüşüyorsa yumurta toplama işlemi yapılıyor. Yumurta toplandıktan sonra işte yumurta kaliteleri iyiyse, iyi olan yumurta spermler enjekte ediliyor. Embriyoların takibi yapılıyor. Bu da laboratuvarda bir 3-5 günlük bir süreç demek ve sonra rahim içerisine naklediliyor. Demek ki adetten itibaren bir 10 gün iğne, sonra yumurta toplanacak, sonra transfer edilecek, bir 5 günde öyle geçecek. Demek ki 17 gün kadar, 18 gün kadar bir süre gerekli. Genelde transfer edildikten sonra hemen uçağa binip gitmek de istemiyorlar.
Evet.
Çoğu ki doğru olan da o zaten, yapmamak lazım. Yani 20 günlük bir süreç bizim için yeterli oluyor. Ama bu miyomdu, polip almaktı, rahim şekil bozukluğunu düzeltmek bir gün. Yani sabah gelip ertesi gün dönebilecek şekilde o kapalı ameliyatlarla çok rahatlıkla yapılabiliyor. Tek yapmadığımız, yapmak istemediğimiz mesela 4 taneden 5 taneden fazla miyomu olanlarda kapalı ameliyatı çok tercih etmiyoruz. Çünkü her bir miyomun alınması ve onun dikilmesi zaman alıyor. 4-5 tane miyom olduğu zaman 4-5 tane zaman alıyor. Dolayısıyla çok uzun sürmesin ameliyat, hastaya aşırı bir yük olmasın diye. Çünkü bazen miyomun sınırı yok. Miyom 20 tane de olabiliyor, 50 tane de olabiliyor. Bizim 200 tane miyom temizlediğimiz hastamız da var. Dolayısıyla çok miyom olduğu zaman açık ameliyatı tercih ediyoruz. Açık ameliyatı gerekirse eğer o zaman bir hafta 10 günlük bir süreç yeterli olacaktır.
Şimdi sohbetimizin son 3 dakikası içindeyiz.
Bize biraz tüp bebek tedavisinde dünyada ne gibi gelişmeler var ve tüp bebekte başarı oranları geçmişe kıyasla ne ölçüde arttı?
Şimdi biz tüp bebek tedavisinde özellikle genç hastalarda, yumurtası da iyi olan, rezervi iyi olan hastalarda blastosiste gidip 5. gün embriyo transferi yaptığımızda tek embriyo transferinde %60-65'lerde, iki embriyo transferinde %75'lerde neredeyse bir denemede gebelik elde edebiliyoruz. Bunlar kolay hastalar. Zor hastalar yaşı büyük olan hastalar. 40 yaşının üstüne, 40 yaşındaki hastalarda %30-35 civarında gebelik elde edebiliyoruz. 43 yaşından sonra %10'un altına düşüyor. Demek ki tüp bebek tedavisine başlamadan evvel tek dikkat edilmemiz gereken geç kalmamak. Kadın yaşını çok büyütmeden ya çocuk yapacak ya yumurta donduracak. İkisinden birisi. Eğer bunu yaparsa bir sıkıntı yaşamaz. Genellikle problem yaşayanlar yaşı büyümüş, yumurta kalitesi bozulmuş olan hastalardır. Onlarda da olabildiği kadar uğraşıyoruz. Türkiye tüp bebekte dünyanın en iyi ülkelerinden bir tanesidir. Başarılar gayet iyidir. Tüp bebek teknolojisi her gün daha ileri gidiyor ama şimdi böyle medyada şu yöntem bu yöntem pazarlanıyor. O öyle değil. Yani laboratuvar teknolojisi, laboratuvarda kullanılan alet, edevat, medyumlar bunlar ileriye gittiği için tüp bebek başarısı ileriye gidiyor. Bir örnek vereyim. Mesela eskiden biz 3-4 tane embriyoyu birden dondururduk. Çözdüğümüzde bir tane iki tane sağlam çıkardı. Şimdi bir tane donduruyoruz. Bir tane sağlam çıkmadığı zaman acaba bu niye sağlam çıkmadı diyoruz. Dolayısıyla teknoloji burada önemli.
Hemen araya gireceğim. Programın süresi bitti ama önemli bir konu var. Siz üreme sağlığının korunmasına yönelik bir dernek de kurdunuz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bu dernekten bahseder misiniz? Çok kısa rica edeceğim. Bir de yumurta dondurmadan bahsettiniz. Yumurta dondurma nedir? Özellikle kimlere önerilir? Birkaç böyle önemli bu konular. Onun için bu bölümü özellikle çok kısa da olsa yanıtlarını rica edip öyle kapatmak istiyorum.
Şimdi tüp bebek genellikle kısırlık tedavisi için kullanılan bir yöntem olarak bilinmekle beraber aslında doğurganlığın korunması için de kullanılabiliyor ve çok önemli bir kullanım. Çünkü bugün artık kadınlar daha geç evleniyorlar, daha geç çocuk yapmak istiyorlar, kariyer yapmak istiyorlar. Dolayısıyla yumurta dondurmak bekar kadınlarda bir kurtarıcı oluyor. Kadın 30 yaşında yumurtasını dondurduğunda ya da 35 yaşında, 50 yaşına da gelse 35 yaşındaki şansıyla o dondurulmuş yumurtalarıyla menopoza girmiş olsa bile çocuk sahibi olabiliyor. Biz bu farkındalığı yaratmak için bu derneği kurduk. Bir sürü kanserli hasta var. Kemoterapi görmek zorunda kalıyorlar. Biliyorsunuz meme kanseri çok genç yaşlara indi. Artık 30-35'li yaşlarda bile meme kanserinden ameliyat olan var. Kemoterapi, radyoterapi almadan evvel yumurtalarını dondurmaları onların ileride çocuk sahibi olabilmeleri için bir sübap oluyor. Dolayısıyla bu dernek bu amaçlar için, bu farkındalığı yaratmak için kuruldu.
Operatör Doktor Aret Kamar, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek köşemizde bu haftaki bölümümüzün sonuna geldik. Eğer sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarda.